Herkese merhaba arkadaşlar, umarım iyisinizdir. Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı şiir derslerine devam ediyoruz. Bu dersimizde sizlere serbest nazım ve toplumcu şiiri anlatacağım. Önce genel özelliklerinden bahsedeceğim. Daha sonra önemli şair ve eserlerine değineceğim. Özellikle sınavlarda gelmesi muhtemel olan eserleri işaret edeceğim. Sizler için hazırladığım bu notu açıkla arkadaşlar açıklamalar bölümünden indirebilirsiniz. Ben faydalı olacağını düşünüyorum. Şimdi dilerseniz genel özelliklerle dersimize başlayalım. Öncelikle serbest nazıma değinmekte fayda var. Serbest nazımda ölçü ve kafiye bulunmaz. Yani şairlerimizin biçim kaygısı yoktur arkadaşlar. Bu nazım, yani serbest nazım, Servet-i Fünun dönemiyle birlikte kullanılmaya başlanır fakat Cumhuriyet edebiyatında şairlerin birçoğunun benimsemesiyle yaygınlaşır. Toplumcu şairler de şiirlerinde genelde serbest nazımı kullanırlar arkadaşlar. Toplumcu şairlerimiz eserlerinde toplumsal kaygıyı güttükleri için toplum için sanat anlayışı benimsenir. Şiirde verilmek istenen bir mesaj, savunulan bir düşünce vardır. Yani şiirimiz tezlidir arkadaşlar. Hatırlayın, roman ve hikaye konusunda da bunu söyleyeceğiz. Yani tezli roman, tezli hikaye, tezli şiir denildiğinde bir düşünceyi savunan, bir mesaj içeren eser olarak düşünmeliyiz. Dolayısıyla önemli bir kavram. Dil coşkulu bir şekilde kullanılarak toplulukların harekete geçmesi amaçlanır. Amaç toplulukları heyecanlandırmak, onları harekete geçirmektir. Dolayısıyla arkadaşlar şiirimizde söylev üslubu benimsenir. Şiirde asıl olan biçim değil ne söylendiği, yani içeriktir. Toplumcu şairlerimizin hemen hepsi şiirde arkadaşlar fütürizm akımından etkilenir. Genel özelliklerden bu şekilde bahsetmek mümkün. Buradaki bilgiler yeterli olacaktır. Şimdi dilerseniz sanatçılarımıza, yani şairlerimize birlikte bakalım. Arkadaşlar özellikle ihtiyaç duyacağınız bilgilere yer vermeye çalıştım ama anlatırken de yine kısaltmaya çalışacağım. Birlikte başlayalım. Bir defa Nazım Hikmet Ran en önemli toplumcu şairlerden. Arkadaşlar genelde toplumcu şiirle ilgili sorularda sorulan ilk isim Nazım Hikmet Ran'dır. Dolayısıyla eğer Nazım Hikmet'le ilgili bilgi eksikliğimiz olmazsa ben soru kaçıracağımızı pek düşünmüyorum. Çünkü birkaç isim daha var. Onların da dışında sanatçılardan soru sormak, soru gelmesi açıkçası çok detay olacaktır. O yüzden özellikle Nazım Hikmet Ran dikkat etmemiz gereken ilk isim. Fütürizm akımından etkilenecek. Bunu birazdan detaylandıracağım. Edebi kişiliğinin oluşmasında Rusya yılları etkili olur. Çünkü orada önce okumaya gider, daha sonra da e, kesin bir dönüş yaparak Rusya'da kalır ve orada arkadaşlar vefat eder ki cenazesi, kabri hala oradadır. Rusya yılları hem kendi kişiliğinin hem edebi kişiliğinin oluşmasında etkilidir. Sanat anlayışıyla birçok sanatçıyı etkiler. Bunlara örnek vermek gerekirse cezaevinde tanışmış olduğu İbrahim Balaban'ın iyi bir ressam olmasında, Orhan Kemal'in de iyi bir hikayeci, romancı olmasında çok etkili olur. Özellikle Orhan Kemal'in şiiri bırakarak roman ve hikaye yazmasını sağlar. Böylece de Türk Edebiyatı çok önemli bir romancı kazanmış olur. İbrahim Balaban gibi de bir ressamın yeteneğini keşfetmesine yardımcı olacaktır. Bu iki isme lütfen dikkat edelim.
Önceleri ölçülü şiirler yazsa da arkadaşlar önceleri halk edebiyatından, halk kültüründen, halk şiirinden yararlanır. Fakat daha sonra serbest şiire yönelir. Hitabete dayalı şiirler yazar. Rus şairi Mayakovski'den etkilenerek, bakın bu önemli bir isim. Şiirinde makineyi, çark seslerini ön plana çıkarır. Şimdi biraz fütürizm ve Mayakovski'den bahsetmek gerekli. Arkadaşlar fütürizm akımı makineye, çark seslerine, harekete dayalı bir akımdır. Gelecekçilik demektir. Dolayısıyla akımı İtalya'da ortaya çıkaran kişi Marinetti'dir. Daha sonra Rusya'da Mayakovski bu akımı geliştirir. Bizim sanatçımız olan Nazım Hikmet Ran da Rusya'da Mayakovski'den etkilenerek fütürizm akımını benimser. Bu yüzden de şiirinde makineye, makine seslerine, çark seslerine yer verir. Hatta bazı şiirlerinde turum, trak, tak gibi çark seslerini andıran kelimelere dahi yer verecek. Arkadaşlar önemli bazı şiirlerine değinmek gerekirse bence şimdi sen de herkes gibisin. Sorularda çıkabilir diye veriyorum bu şiir isimlerini. Salkım Söğüt, Ben Senden Önce Ölmek İsterim, Hasret, Sevgilim, Mavi Gözlü Dev, Tahir'le Zühre Meselesi çok güzel şiirlerdir. Okumanızda da tabii fayda var. Şimdi dilerseniz eserlerine birlikte değinelim. Önce şiirle başlayacağız. Şimdi burada şiirlerin tamamını vermedim. Kısaltmaya çalıştım. Verdiklerim içerisinden de bazılarını seçeceğim. Bir defa sekiz yüz otuz beş satıra dikkat edeceğiz. Simavne Kadısı oğlu Şeyh Bedrettin'e dikkat ediyoruz. Şeyh Bedrettin destanına, Kurtuluş Savaşı destanı. Arkadaşlar Kuvayi Milliye destanı sorularda sıklıkla gelir ve Memleketimden İnsan Manzaraları isimli şiirleri unutmamanızda fayda var. Gelecek olursak diğer eserlerine, burada şunu da belirteyim, özellikle şiir türündeki eserleri soruluyor. Yani şairliğiyle sorulan bir isim. Biz diğer eserlerine de şöyle hızlıca bir bakalım. Oyun türünde Kafatası, Ferhat ile Şirin, Yusuf ile Menofis, Demokles'in Kılıcı, Kadınların İsyanı, Roman Kan Konuşmaz, Yaşamak Güzel Şey be Kardeşim, bu esere dikkat edin, Yeşil Elmalar. Mektup türünde ise Piraye'ye Mektuplar, Cezaevinden Mehmet Fuat'a Mektuplar, Kemal Tahir'e Mahpushaneden Mektuplar, bu türde eserleri. Burada özellikle tekrar ediyorum, şiirlerine dikkat edin. Şimdi gelin güzel bir şiiriyle Nazım Hikmet'le ilgili söyleyeceklerimizi sonlandıralım. Hasret isimli şiire yer verdim. Yüz yıl oldu yüzünü görmeyeli, belini sarmayalı, gözünün içinde durmayalı, aklının aydınlığına sorular sormayalı, dokunmayalı sıcaklığına karnının. Yüz yıldır bekler beni bir şehirde bir kadın. Aynı daldaydık, aynı daldaydık, aynı daldan düşüp ayrıldık. Aramızda yüz yıllık zaman, yol yüz yıllık. Yüz yıldır alacakaranlıkta koşuyorum ardından. Evet, bu güzel şiirle Nazım Hikmet'i sonlandırıyoruz. Şimdi dilerseniz Rıfat Ilgaz'la devam edelim arkadaşlar. Yine toplumcu gerçekçi şairlerimizden, romancılarımızdan biri ki bence romanlarıyla öne çıkan bir isim. Şimdi birlikte önce edebi kişiliğine bakalım. Bir defa Gazi Eğitim Enstitüsü'ne, Enstitüsü'nü bitirecek. Arkadaşlar birçok yerde öğretmenlik yapacak. Bu yönüyle de Anadolu'yu ve Anadolu insanını tanıyacak.
Sınıf şiirine dikkat etmenizde fayda var. Çünkü bu şiir kitabıyla cezaevinde kalır. Yani bu şiir kitabında yazdıkları bu kitap sonradan toplatılacak, bir süre cezaevinde kalacak vesaire. O yüzden önemli bir eseri. Aziz Nesin ile birlikte Marko Paşa Mizah Dergisi'ni çıkaracak. Marko Paşa Mizah Dergisi denildiğinde aklınıza üç isim gelmeli. Birincisi Rıfat Ilgaz, daha sonra Aziz Nesin, daha sonra ise Sabahattin Ali. Sabahattin Ali'nin de burada önemli yazıları olacak. Dolayısıyla arkadaşlar önemli bir dergi. Bu kavram çok önemli, önemli bir anahtar sözcük bizim için sorularda görürsek mizah. Onun eserlerindeki en önemli öge ki Hababam sınıfı bunun en önemli göstergesi. Toplumcu gerçekçi bir şiir anlayışını benimseyerek öykü, roman, anı, çocuk edebiyatı türlerinde eserler verecek. Bakın burada çocuk edebiyatı türlerindeki eserlerine bazı örnekler verdim. Bacaksız ifadesi sizin için bir ipucu olmalı. Bacaksız kamyon sürücüsü, bacaksız sigara kaçakçısı, bacaksız okulda, bacaksız tatil köyünde, bacaksız paralı atlet gibi arkadaşlar çocuk edebiyatı ile ilgili eserleri var. Aklınızda tutmanızda fayda var. Eserlerden toplumsal gerçek, daha doğrusu eserlerinde arkadaşlar toplumsal gerçekçilikten faydalanacak. Şimdi Dolmuş dergisinde Stepne imzasıyla yazdığı dizileriyle büyük ilgi görecek. Bu imzayı, bu takma adı unutmayın. Nerede yazıyor? Dolmuş dergisinde yazıyor. Şimdi gelin kendi ifadesiyle sanat görüşünü açıklasın. Sanatkar her şeyden önce muhitini, cemiyetini kavrayabilecek ileri bir düşünce sistemine sahip olmalıdır. Ki kendisi de tam olarak böyle bir sanatçı arkadaşlar. Eserleri bunun en önemli göstergesi. Onun genel özelliklerinden bu şekilde bahsetmek mümkün. Sınıf adlı şiir kitabını unutmuyoruz. Marko Paşa dergisi, mizah çok önemli bir öge, toplumcu gerçekçi, yine çocuk edebiyatı türünde ürünler verecek. Bacaksız serisi bunun önemli bir örneği. Dolmuş dergisinde Stepne takma adıyla, imzasıyla yazılar yazacak ve burada cümlesiyle, bu güzel cümlesiyle sanat görüşünü dile getirdi. Notumuzda bütün bunları tekrar edebilirsiniz. Şimdi gelin birlikte eserlerine bakalım. Şimdi hepimizin duyduğu, bildiği bazı eserleri de var ama hiç karşılaşmadığımız eserleri de var. Ben önemli olanları belirtmeye çalışacağım. Bir defa Hababam sınıfını unutma, unutmanız zaten pek mümkün değil. Ee, o meşhur filmler, hepimizin te- tekrar tekrar izleyip güldüğümüz o filmler aslında Rıfat Ilgaz'ın bu eserinden senaryoya çevrilen filmlerdir. Arkadaşlar Hababam sınıfı, Bizim Koğuş. Ben tavsiye ediyorum, özellikle karartma gecelerine dikkat edin. Halime Kaptan, Sarı Yazma, Karadeniz Kıyıcığında, Meşrutiyet Kıraathanesi, Yıldız Karayel, Hababam sınıfı icraatın içinde. Arkadaşlar bu işaretlediğim eserlere dikkat ediyorsunuz. Eser özetleri dersine zaten devam edeceğim. Orada bu işaretlediğim eserlerin de içeriğiyle ilgili bilgiler vereceğim. Ama sizin de şimdilik en azından isim olarak ezberlemenizde fayda var. Özellikle karartma geceleri soru gelilebilecek, soru sorulabilecek bir eser. Halime Kaptan da içerik açısından önemli bir eser. Burada Halime Kaptan asker kaçağı olan kocasını eve almayacak. Daha sonra kendisi bir tekne alarak, tekne kullanmayı öğrenerek İstanbul'dan Anadolu'daki mücadeleye destek vermek için Anadolu'ya silah kaçıracak. Dolayısıyla içerik açısından da güzel bir eser. Şimdi dilerseniz öykülerine bakalım.
Don Kişot İstanbul'da, Kesmeli Bunları, Radarın Anahtarı, Saksağının Kuyruğu, Nerede o Eski Ustalar? Tiyatro, yine Hababam Sınıfı ile ilgili genelde eserler. Hababam Sınıfı, Hababam Sınıfı sınıfta kaldı, Hababam Sınıfı uyuyor, Rüşvetin Almancası. Ki zaten arkadaşlar bir parantez açayım. Hababam Sınıfı filme aktarılmadan önce tiyatroda sahnelenmişti. Bu da aklınızda bulunsun. Şiir türünde Üsküdar'da Sabah Oldu, Kara Kılçık, Yarenlik. Burada yarenliğe dikkat ediyoruz. İşaretleyelim. Az önce bahsetmiştim. Sınıf adlı şiir kitabına dikkat ediyoruz. Yaşadıkça, Soluk Soluğa, Güvercinim Uyur mu, Kulağımız Kirişte, Ocak Katırı Alagöz gibi eserleri var. Anı türünde de önemli bir eserimiz olacak. Yokuş Yukarı, kırk yıl önce kırk yıl sonra isimli eseri unutmayın lütfen. Biz de yaşadık son eseri. Bu şekilde Rıfat Ilgaz'dan da bahsetmek mümkün. Umarım bu notlar faydalı olacaktır. Şimdi dilerseniz Ceyhun Atıf Kansu'yla devam edelim. Arkadaşlar toplumcu gerçekçi sanatçılarımızdan biri asıl mesleği doktorluk. Çocuk doktorluğu üstelik. Şimdi dilerseniz ki zaten eserlerinde de çocuklarla ilgili hassasiyeti görmek mümkün. Önce halk şiiri etkisinde şiirler yazacak, daha sonra toplumcu anlayışa yönelecek. Bakın arkadaşlar, Anadolu'yu yakından tanıyacak görevi sebebiyle de etkilidir bu. Anadolu insanının acılarını dile getirecek. Özellikle çocuklarla ilgili yazdığı içli şiirlerle tanınacak ki çocuk doktoru olmasının da bunda etkisi var. Çok önemli bir şiiri var. Dünyanın bütün çiçekleri, genelde sorularda bu şiirden parçalara yer verilir. Birazdan okuyacağım ama, ama önce diğer şiirlerine ve düz yazı türündeki eserlerine bakalım. Bir çocuk bahçesinde, Bağ bozumu sofrası, Çocuklar gemisi, Yanık Hava, Haziran Defteri, Yurdumdan, Bağımsızlık Gülü. Arkadaşlar burada neyi unutmuyoruz? Sakarya Meydan Savaşı'nı unutmuyoruz. Bununla mutlak surette karşılaşırsınız. Düz yazı türünde ise Ya Bağımsızlık Ya Ölüm, Köy Öğretmenine Mektuplar, Atatürk ve Kurtuluş Savaşı, Halk Önderi Atatürk, Cumhuriyet Ağacı gibi eserlerimiz mevcut. Şimdi dilerseniz Dünyanın Bütün Çiçekleri isimli güzel şiirini okuyarak Ceyhun Atıf Kansu ile ilgili söyleyeceklerimizi bitirelim. Dünyanın bütün çiçeklerini diyorum, bütün çiçeklerini getirin buraya. Öğrencilerimi getirin, getirin buraya. Kaya diplerinde açmış çiğdemlere benzer. Bütün köy çocuklarını getirin buraya. Son bir ders vereceğim onlara, son şarkımı söyleyeceğim. Getirin, getirin ve sonra öleceğim. Bu şekilde devam eden çok güzel bir şiirdir. Okumanızı tavsiye ederim. Şimdi bir başka isimle devam edelim. Evet arkadaşlar, Ahmet Arif çok kuvvetli bir şair. Dinlemeyi de severim. Dinlemenizi de tavsiye ederim. Şiirlerini kendi ağzından dinleyebilirsiniz. Şairimiz arkadaşlar Diyarbakırlı. Ankara'da yaşayacak, Ankara'da gazetecilik yapacak. Bütün şiirlerini Hasretinden Prangalar e, Eskittim şiiri kitabında bir araya getirecek.
Şiirlerinde özgün bir şekilde, burası çok önemli, Anadolu duyarlılığını işleyecek ve bunu yaparken de arkadaşlar zengin bir imge dünyası kullanacak. Yani lirik bir şekilde Anadolu'yu işliyor, Anadolu duyarlılığını dile getiriyor ve bunu yaparken de zengin bir imge dünyası kullanıyor. Halk kültürünün olanaklarından sonuna kadar da yararlanacak. Şiirlerinin birçoğu bestelenir, birçok şiirini de zaten kendisi söyler arkadaşlar. Leylim Leylim, Leyla Erbil'e duyduğu platonik aşkı anlatan mektuplardan oluşan bir eserdir. Arkadaşlar Leyla Erbil'e aşıktır fakat bu aşkına karşılık bulamaz. Leyla Erbil onunla dost kalmayı tercih eder. Ahmet Arif hiç karşılık alamasa bile onlarca mektup gönderir Leyla Erbil'e. İkisinin de vefatından sonra bu mektuplar bir araya getirilerek Leylim Leylim adıyla, yani Leyla Erbil'e Mektuplar ismiyle yayımlanır. Yine karşınıza çıkabilecek olan bir eser. Tek şiir kitabı var. Hasretinden Prangalar Eskittim. İçinde çok güzel şiirler vardır. Tavsiye ederim arkadaşlar. Şimdi güzel bir şiiriyle, şiirinden bir parçayla onunla ilgili söyleyeceklerimizi sonlandıralım. Anadolu'yum şiirini bu arada unutmasanız tabii çok iyi olur. Beşikler vermişim Nuh'a, salıncaklar, hamaklar. Havva anan dünkü çocuk sayılır, Anadolu'yum ben, tanıyor musun? Utanırım, utanırım fukaralıktan, ele güne karşı çıplak. Üşür fidelerim, harmanım kesat. Kardeşliğin, çalışmanın, beraberliğin, atom güllelerinin katmer açtığı, şairlerin, bilginlerin dünyalarında kalmışım bir başıma. Bir başıma ve uzak, biliyor musun? Şiir bu şekilde devam edecek. Biz şimdi Can Yücel'le devam edelim. Arkadaşlar Can Yücel, Milli Eğitim Bakanlarından Hasan Ali Yücel'in oğludur. Ki Türk klasikleri, daha doğrusu e, dünya klasikleriyle ile ilgili de önemli çevirileri var e, Hasan Ali Yücel'in. E, eski Milli Eğitim Bakanlarımızdan onun oğlu Can Yücel. Şimdi şiir kitaplarını derleyecek olursak, burada sırasıyla vermeye çalıştım. Yazma, Sevgi Duvarı, Bir Siyasinin Şiirleri, sırasıyla üç şiir kitabı bunlar. Bunlara dikkat ederseniz faydalı olur. Şiirlerinde mizaha ve siyasal içerikli olaylara yer verecek. Kara mizahtan yararlanacak. Halk ağızlarından, türkülerinden faydalanarak şiirler yazacak. Cumhuriyet şiirinin arkadaşlar bakın burası önemli, hiciv ustalarından biridir. Kara mizaha yer verecek, siyasal içerikli hicivler yazacak. Şiirleri Yazma, Her Boydan, Sevgi Duvarı, Bir Siyasinin Şiirleri, Ölüm ve Oğlum, Şiir Alayı, Rengahenk. Şimdi buraya yazdığım üç şiiri unutmazsanız yeterli olur. İlk üç şiir kitabıdır. Yazma, Sevgi Duvarı ve Bir Siyasinin Şiirleri. Şimdi çok güzel bir şiir var. Ben Hayatta En Çok Babamı Sevdim isimli bir şiir. Birlikte okuyalım. Hayatta ben en çok babamı sevdim. Karaçalılar gibi yardan bitme bir çocuk. Çarpık bacaklarıyla ha düştü ha düşecek. Nasıl koşarsa ardından bir devin, o çapkın babamı ben öyle sevdim. Bilmezdi ki oturduğumuz semti, geldi mi de gidici, hep hep acele işi. Çağın en güzel gözlü maarif müfettişi. Atlas'tan bakardım nereye gitti, öyle öyle ezber ettim gurbeti.
Evet arkadaşlar, devam edelim. Bundan sonraki isimlerle ilgili arkadaşlar soru gelme ihtimali zayıf. Yani denemelerde karşılaşabilirsiniz, soru bankalarında karşılaşabilirsiniz ama Ö S Y M'nin sorma ihtimalini ben zayıf olarak görüyorum. Ama yine de bilgi eksikliğinizin olmaması açısından hızlıca değinerek dersimizi bitireceğim. Şimdi Ercüment Behzat Lav ile devam edelim. Bir defa önemli bir ayrıcı özelliği var. Şehir tiyatrolarında oyunculuk yapacak. Berlin'de konservatuvar eğitimi görecek. Bakın Dadaizm, fütürizm, sürrealizm gibi akımlardan etkilenecek. Toplumcu şiirin ilk uygulayıcılarından olacak. S O S, Kaos, Açıl Kilidim Açıl, Mau Mau, Üç Anadolu eserleri. Gelelim Hasan İzzettin Dinamo'ya. Faruk Nafiz ve Nazım Hikmet'ten etkilenecek. Önce Faruk Nafiz'in etkisindedir. Daha sonra Nazım Hikmet'in etkisinde kalarak Marksist bir anlayışı benimseyecek ve toplumcu şiirler yazacak. Arkadaşlar Kutsal İsyan karşınıza çıkabilir. Bu eseri ezberlemekte fayda var. Kutsal İsyan Hasan İzzettin Dinamo'nun. Devam edelim. Ateş Yılları, Savaş ve Açlar, Kutsal Barış. Şiirleri ise Atsız Kitap, Deniz Feneri, Özgürlük Türküsü, Sürgün Şiirleri, Kavga Şiirleri, Çoban Şiirleri, Tuyular ve Nazım'dan Meltem'le isimli şiirlerimiz var. Burada Kutsal İsyan en önemlisi. Hasan Hüseyin Korkmazgil yazdığı toplumcu hicivlerle adından söz ettirecek, tıpkı Can Yücel gibi. Attila İlhan'dan etkileyecek, etkilenecek ki Attila İlhan biliyorsunuz mavicilerdendir. Şiirleri Kavel, Kızılırmak, Temmuz Bildirisi, Acıyı Bal Eyledik, dikkat edelim. Kelepçenin Karasında Bir Ak Güvercin. Gelelim Özdemir İnce'ye. Şiirle ilgili kuramsal yazılar ve eleştirel denemeler yazacak. Bakın bunu ilk defa söylüyoruz toplumcu şiirler, şairler içerisinde. Şiirleri birçok dile çevrilir, fıkra yazarlığı yapar. Kargı, tutanaklar, kiraz zamanı, karşı yazgı, rüzgara yazılıdır. Düz yazıları şiir ve gerçeklik, söz ve yazı, dinozorca, yazınsal söylem üzerine yaşasın Cumhuriyet. Enver Gökçe arkadaşlar sosyalist düşünceyi benimseyerek toplumcu şiirler yazacak. Dost dost ile kavga, panzerler üstümüze kalkar, Eğin türküleri. Gelelim Şükran Kurdakul'a. kırk üç ve elli üç yılları arasında çeşitli dergilerde yayımlanmış şiirlerinden sonra toplumcu gerçekçi sanata yönelecek. Şurası önemli arkadaşlar. iki bin yılı TÜYAP Kitap Fuarı'nda kendisine onur yazarı seçilerek kendisi taltif edilmiş olacak. Gider ayak, nice kaygılardan sonra İzmir'in içinden Amerika Neferi, Halk Orduları, Acılar Dönemi, Öksellerin Yöresinde Ölümsüzlerle isimli eserlerimiz mevcut. Şu maddeyi unutmayalım, yeterlidir. Son olarak Mehmet Başaran. Köy Edebiyatı Hareketi'nin şiirde önemli isimlerindendir. Eserlerinde köy hayatını, köy insanını, üretim ve eğitim sorunlarını toplumsal gerçekçi bir bakış açısıyla işler. Yani şu köy edebiyatı bir anahtar sözcük olabilir. Ahlat Ağacı'nı unutmazsanız ki Nuri Bilge Ceylan'ın da biliyorsunuz aynı isimde bir filmi var. En azından bu şekilde hatırlayabilirsiniz. Karşılama, Nisan Hatırası ve Pıtraklı Memleket'te onun bazı eserleri. Arkadaşlar böylece toplumcu gerçekçi şairleri bitirmiş oluyoruz. Kimlere daha çok dikkat edeceğinizi tekrar edeyim.
Arkadaşlar Can Yücel, Ahmet Arif, Ceyhun Atıf Kansu, Rıfat Ilgaz ve özellikle Nazım Hikmet Ran dikkat etmeniz gereken isimler. Tabi genel özellikleri de unutmamakta fayda var. Umarım dersimiz sizler için faydalı olmuştur. Başka bir derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.